Çek. Maşallah. Kayseri'deki Mehmet abiye hayırlı olsun. Benden dört karton istedi. Çift vuruşlu, bobinli. Tekirdağ Çorlu yedek parça tamirat olarak numara sıfır beş yüz otuz beş sıfır yetmiş dört yetmiş altmış dokuzdan ulaşabilirsiniz. Tüm yedek parça tamirat, teknik servis ve Çorlu'dayım. yedi yirmi dört saat arayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sadece tütünün nemini ayarladıktan sonra hiç durmaya gerek yok. Saatte on dört karton rahat bir şekilde basabilirim. Yeter ki tütünün nemini ayarlayın. Yeterli oluyor. Şöyle.